Merhaba arkadaşlar. Şimdi dama oynayacağız.
Hadi başlayalım.
İlk ben başlayacağım.
Merhaba Kıvanç, hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Soru cevap yapalım.
Hı hı.
Hem de oyunumuzu oynayalım, olur mu? Önce ben sana birkaç soru sormak istiyorum.
Hı hı.
Kaç yaşındasın Kıvanç?
1, 2, 3, 4, 5, 6.
6 yaşındasın. Ana sınıfına mı gidiyorsun peki?
Evet.
Hmm. Bugün okulda yerli malı haftası varmış.
Evet.
Sen hangi meyve veya sebze oldun?
Limon.
<laughs> Limon mu oldun?
Evet.
Evet, o görüntüleri de birazdan paylaşacağız sizlerle. Hadi bir oyna bakalım. Bir hareket, bir hamle. Evet, ben de şunu oynatayım.
Ben de sonra şunu.
Hangi takımlısın?
Beşiktaş.
Vay, çok güzelmiş. En sevdiğin yemek hangisi?
Lahmacun ve ayran.
Peki heyecanlı mısın şu an?
Evet.
Evet, el hareketlerinden çok heyecanlı olduğunu hissedebiliyorum. Ama rahat olabilirsin. Burada biz bizeyiz. Dama oynuyoruz.
<laughs> Evet.
Başka kimse yok. Yılbaşı ağacımız burada.
Evet.
Ponçik süslerimiz burada. Bak. Din din din. Evet. Kim oynadı en son hatırlıyor musun?
Ben oynadım. O yüzden sende sıra. Ben bunu oynattım ya.
Tamam, ben de oynadım şimdi.
Ben de oynadım şimdi.
Evet. Okulda en sevdiğin arkadaşın kim? İsimleri. Sesli söyleyebilirsin. Tamam, biraz daha sesli. Efe ve Güney Buğra. Alkışlıyoruz arkadaşlarımızı. Peki okulda en çok sevdiğin ve severek yaptığın şey hangisi?
Paylaşmak.
Ay, çok güzel. Bu cevabı beklemiyordum. Boyama falan dersin diye düşünüyordum. Boyama yapmak, etkinlik yapmak ama güzel bir şey söyledim, paylaşmak. Şimdi ben de bunu oynattım.
Ben de bunu.
Bilmiyorum kim oynatmıştı en son. O yüzden ben bir daha bunu oynatıyorum. Adım adım yaklaşıyoruz.
En son ben oynatmıştım bunu.
Evet. En sevdiğin oyuncak?
Skibidi tuvalet.
Evet, artık pijama maskelerden geçtik. En son böyle video çektiğimizden bu yana demek ki bir sene falan <laughs> geçmiş. En son pijama maskelerdi. Artık skibidi tuvaletler.
Peki boyama mı yapmayı seviyorsun yoksa yazı yazmayı mı?
Boyama yapmak.
Evet. Ben oynadım.
Ben de bunu oynayayım. Ana yanlış yaptım.
Çapraza çapraz. Yiyemezsin çünkü önünde taş var.
O zaman ben de şöyle çektim.
Ama ben seni yiyebilirim. İlk hamlemizi yaptık ve evet galiba orada kalabilir o yüzden.
Ama bu burada mıydı? Buradaydı ya, burada.
Tamam.
Şimdi o buradayken ben de onu böyle yapayım.
Tamam. Bu oynadığımız oyunun adı neydi?
Tamam.
Evet. Başka ne sorabilirim ya? Aklıma bir şey gelmiyor. En sevdiğin renk?
Mavi ve yeşil.
Mavi ve yeşil. Güzel. Peki ben seni bir taşını daha yiyeyim bu arada.
Bir de siyah. Ben de şöyle bir tane daha yapayım.
Bir de siyah. Evet. Siyah demişken sana bir sorum var. Şimdi aklıma geldi. Sen bu kıyafetleri sen mi giydin yoksa ben mi sana giydirdim?
Sen giydirdin.
Ben giydirdim ama sen mi seçtin? Evet, ben yanlış sordum soruyu.
Ben seçtim.
Sen niçin bu kıyafetleri giymek istedin?
Hemen göstereyim.
<laughs> Hemen göster.
Kamera adam olmak için.
Otur oraya. Öyle göster, gözükmeyebilir.
Hatta hemen takıp olayım.
Ne oldun sen şimdi?
Kamera adam.
<laughs> Kıvanç kamera adam olmak için siyah gömlek, siyah pantolon ve papyon takmak istedi. Ben de böyle tatlı olunca...
Hatta böyle bile oynayabiliyorum.
Evet, oyna bakalım biraz da böyle.
Alttan görebiliyorum.
Ben bir taşını daha yiyebilirim şu an.
Ay düştü.
Hatta iki taşın şu an beni ye, beni ye diye bağırıyorlar ve yedim.
Ben de o zaman şuradan seni yiyeceğim.
Evet, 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 devam et. Al bakalım. Siyahı oraya koy. Beyazı al.
Sen de sıra.
Şimdi seni ben de şu taşını böyle yiyeyim.
Ben de şuradan seni yiyeceğim.
Ama oraya daha yeni mi geçtin? Orada değildin değil mi sen? Tamam, o zaman bekleyeceksin.
Ben koydum.
Beklerken de ben tabii ki de ben beklemeyeceğim, seni yiyeceğim.
Ben de o zaman seni yiyeceğim.
Tamam, yiyebilirsin.
Bak.
Evet. Ben de şuradan ilerleyeyim. Bir taşımı daha yiyebilirsin.
Ben de o zaman yine yiyeceğim.
Onu da al. Sen şimdi kim olmuştun? Hangi karakter?
Kamera kafa.
Kamera kafa. Ben kamera kafayı yeneceğim. Benim taşım daha çok. Aldım onu. Düşürdüm ya.
Şimdi
Şimdi birkaç tane kaldı. Hadi devam edelim. Sesli söyleyebilirsin ya. Sesli söyleyince olmuyor.
hiçbir şey demedim ki ben.
Ben oynadım.
Ben de oynarım.
Kıvancın iki taşı, benim 2, 4, 5 taşım var.
Şimdi seni yiyeceğim.
Yiyemezsin ki. Bende sıra. Ama ben seni hadi yenmeyeyim. Yemeyeyim. Zaten iki taşın var.
Ben yiyeyim o zaman.
Yiyebilirsin.
Pat.
Tamam. Ben de tabii ki de bunu yiyeceğim. Kıvancın bir taşı kaldı.
Evet, şimdi oyunda bir taşı kaldı. Benim daha çok ama onu yiyemeyeceğim için sınıra ilk yanaşan kazanacağı için ben hamlemi yapıyorum. Ve Kıvanç'ın bölgesine geçtiğim için oyunu ben kazanmış oluyorum.
Evet.
4'e 1 oyuncuyla.
Evet.
Tebrik ediyorum. Öbür el. <laughs> O eli de ver. Tamam. Dun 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 dun. Tebrikler Kıvanç. Çok güzel bir oyundu ve sorularıma çok güzel cevaplar verdin.
Ne şey oyun?
Anne, şimdi şey oynayalım. Ne oynayalım?
Satranç.
Satranç için diz taşları. Siyahlar bende, beyazlar sende.
Arkadaşlar şimdi satranç.
Hadi sen diz taşları bakalım. Biz satranca geçtik. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı unutmayın. Kıvanç, hoşça kalın.
Kaçın kolar.